Eğer 2 dakika bu oyunu oynayabilirsem 2000 beğeni gelecek. Hadi bakalım. 2 dakika bu oyunu oynamaya çalışacağım. Video 2 dakika olduktan sonra kapatacağım. 2000 beğeni gelecek. Sözünüzü tutun arkadaşlar. Hop. F ile. F ile başlayan biri var mı? F ile başlayan isimli biri. Yorumlara yazın. Allah, kafamı çarptırdım. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle, jingle bells, jingle bells. 2 dakikada fazla mı oynasam ya? Kutu. Hop. 2 dakika olmak üzere. Ve 2 dakika oldu. Arkadaşlar sözünüzü tutun ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.